Hala iki takım da gol kaydına muvaffak olamadılar.
Hadi oğlum, hadi yap şu ortanı. Ah be.
Rizvan'da henüz gol sesi çıkmadı.
Çok iyi, son on dakika.
Bakalım yarı bu şekilde mi tamamlanacak?
İddia oynadık. Eğer tutarsa sana yaptığım masajın ödülü olarak iki hafta nikah şekeri yaptırmayacağım.
Skoko ve Alonso oradaydı. Alonso'nun yaptığı hareket sonrasında hakem gol gösterdi.
Sağ ol dayı.
Bir dönem Gençler Birliği'nde oynayan Skoko'yu görüyoruz.
Ee, akrabalar bugünler içindir. Biraz da şu tarafa bastır bakayım.
Uzun top
Hadi Ricardinho, hadi oğlum, hadi, hadi. Kız, kapıya bak.
Peki dayı.
Çabuk ol. Hadi oğlum be, hadi. Aman be.
Ah Aslı yenge.
Çekil çekil çekil.
Oho. Hoş geldiniz aslanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Kızların durumu iyi mi diye bir bakmaya geldim. Ee, bunlar gayet iyi görünüyorlar. Bana bakın Baskın Bey. Bunların yemeklerini biraz kesin canım. Bu ne böyle şişmişler, inek gibi olmuşlar.
E, emredersiniz aslanım.
Heh. Sonra fazla ders çalışmalarına falan da izin vermeyin. Okuyup da başımıza alim kesilmesinler değil mi?
E, siz nasıl isterseniz aslanım.
Heh. Ee, kızlar bir şikayetiniz var mı? Hayatınızdan memnun musunuz? Şey biz... <laughs> Memnun olduğunuza çok sevindim canım benim canım. <laughs> Kıvılcım. Kızım hadi vedalaş da gidelim artık bu pis yerden mikrop falan kapmadan.
Size kolay gelsin kızlar.
Ay canım benim, uyumlu kızım benim. <laughs> Hadi biz kaçıyoruz, sizin çok işiniz vardır. Kolay gelsin kızlar.
Ne zaman bir isteğiniz olsa hep yanınızdayım efendim.
<laughs> Tamam tamam tamam.
İyi günler.
Ay iyi günler.
İyi günler. İyi günler efendim. İyi günler. Bakmayın öyle aval aval. Hadi işinizin başına. Nazlı sen de bulaşığa. Şöyle bir keyifli maç izletmediniz adama.
Kimmiş gelen?
Aslanım.
Ne istiyormuş?
Kızları kontrole gelmiş.
Aman. Ne bakıyorsunuz öyle aval aval? Hadi işinizin başına. Ben böyle mi öğrettim size ya? Of ya, nasıl öğreneceksiniz bilmiyorum. Ah!
tamamlanacak. Skoko ve Alonso oradaydı.
Ne gülüyorsunuz öyle?
Alonso'nun yaptığı hareket sonrasında hakem gol gösterdi. Bir dönem Gençler Birliği'nde oynayan
Hadi oğlum hadi.
Ne zaman bitecek bunlar?
Skoko'yu görüyoruz. Uzun top şimdi İşareti Cardozo Cuevas bekliyor.
Çok ağır çalışıyorsunuz çocuklar. Hadi. Ne bakıyorsunuz öyle aval aval? Hadi.
Hadi bir şut çek. Ya bir şut da tutsun ya.
Yüksek orta, Cardozo vurdu. Stenov.
Ah! Ne oldu buna ya? Tam sırası.
Büyücü bunlar, büyücü.
Allah'ım sen beni neyle imtihan ediyorsun ya?
Şimdi sıra bende.
Bütün bunları kızlar yaptı Baskın. Büyücü bunlar Baskın, gözlerimle gördüm.
Evet ben yaptım. Hepsini ben yaptım. Yakalayabilirsen yakala.
Baskın hadi git yakala şunu.
Seni şimdi yakalayacağım.
Yakala.
Bacağım! Bize bacağım kırıldı.
Kedi dostlarım, yardımınıza ihtiyacım var.
Baskın kediler bastı.
Kediler!
Kediler bastı Baskın.
Aa, bacağım! Bacağım kırıldı. Aa.
Ay biliyor musun Ekrem'cim? Kızların evdeki yokluğu çok hissediliyor. Ev bomboş sanki. İncin top oynuyor canım. Çocukların cıvıltısını özlüyor insan.
Evet. Acaba hata mı ettik bu çocukları vermekle biz? Yani düşünmeden edemiyorum. İnsan alışıyor Aslı. Akşam yemeğinde sofra ne kadar sessizdi.
Ya ama belki de Kıvılcım'a kardeş yapma zamanı gelmiştir de geçiyordur bile. Ha?
<laughs>
Ha?
Allah Allah. Kim bu saatte bu?
Ay ne bileyim densiz.
Mustafa. Baskın Bey.
Kusura bakmayın Ekrem Bey. Bir yanlış anlaşılma olmuş.
Gelin gelin içeri gelin.
Hayır girmeyelim, biz işimizi halledip gidelim.
Bunlar bizim öz yeğenlerimiz değillermiş Ekrem Bey.
Ne? Bunlar sizin akrabalarınız değil mi yani? Ay canlarım benim, geçin şöyle, geçin geçin geçin.
Aslı, A, A, Aslıcığım bir dakika, beyefendi bir açıklama yapıyor.
Ekrem'cim ne açıklaması? Polis çağırmadan defolun gidin çabuk buradan, defolun. Ah, canlarım benim. O canavarlar size bir şey yapmadı değil mi? Sonunda geri dönebildiniz ya. Ah o kadar mutluyum ki. Çok özlemişim sizi. Ah fındık farem benim.
Ne kadar hata etmişiz iyice tetkik etmeden çocukları vermekle. Neyse ki sağ salim geri döndüler.
Ya Allah'tan sağ salim geri döndüler.
Size söylediğim gibi kızlar, iyilik daima kazanır.
Na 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 Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.